Bilmiyordum. Ama evet, asıl bugün şeyde konuşmak lazım. Abi asıl olay şu. Bugün ee, şöyle bir şey var. Ee, Sinking City diye bir tane oyun var abi. Sinking City biz hatta yayında biraz bakmıştık. Ee, bu oyunun e, yapımcısıyla yayımcısı arasında kavga çıkıyor. Ee, bayağı büyük bir olay bu arada. Oyun aslında Steam'e falan çıkmıyor. Ee, sonra yayımcısı, yani oyunun yapımcısı değil yayımcısı, tabi e, oyunun haklarını falan vermedikleri için, şey oyunun master kopyasını vermedikleri için oyunu Steam'e çıkartamıyor yayımcı. Ve çıkarmak zorunda da değil. Sadece Epic için anlat- anlaşmışlar. Ee, şöyle oluyor abi. Ee, bir sitede satılıyor şu anda. Gamer Planet mi neydi? Ee, Game Planet de olabilir. Game Planet galiba, bakayım bir. Yok değil. Bir sitede satılıyor. Bu e, oyunun yapımcısı, yani oyunu yapan firma e, tek başına çıkarmak için bir siteyle anlaşıyor. E, bu siteyle anlaştıktan sonra e, diyor ki e, biz hani Steam'de çıkarmıyoruz. Anlaşmamızda kesik yapım yayıncı firmayla. Biz burada çıkaracağız sadece. Abi oyunun yayımcısı gidiyor ee, şeyi alıyor. Oyunu bu siteden indiriyor. Satın, kendi satın alıyor. Steam'de vardı, çok olumsuz bilmiyorlar. O yüzden işte. Steam'de yok aslında oyun. Abi oyunu satın alıyorlar bu siteden. Oyunu sonra decompile ediyorlar. Tamamen decompile ediyorlar. Söküyorlar oyunu. Bu işte o Game Planet logosunu kaldırıyorlar. Reklamları kaldırıyorlar. Kendi logolarını yerleştiriyorlar. Steam'e koyuyorlar. Bayağı bildiğin çalıyorlar yani. Ee, Frogware'de bu arada Frogware'de tanıyorsunuz. Bütün Sherlock Holmes oyunlarını yapan, aynı Sinking City falan da yapan çok iyi bir de firma. Ee, Frogware'de diyor ki hani bunu bizden çaldılar. Bunu çalıyorlar. Aynı zamanda hackliyorlar. Bu hackleme e, o aynı zamanda. Biz bunun davasını açtık. Bunu Steam'den almayın E, diyorlar. Steam bunu nasıl kabul ediyor? Steam bunu bilmiyor ki oğlum. Olay çok karışık yani şu anda. Şu anda Fransa'da dava davalık durumdalar. Bu Frogwares'da sadece insanları bilgilendirmek ve Steam'den almayın oyunu demek için de böyle bir video paylaşıyor. Bayağı bir karışık olay. Daha da hani çözümlensin, daha da videoyu izleyip şey yaparız. Kendi videoları var. Frogwares'in YouTube'una bakabilirsiniz.
Lose E P çok teşekkür beşinci ay için. Çağan dördüncü ay. Yakup çok teşekkür altıncı Elva altıncı ay. Armiket altıncı ay. Flame Tarık dördüncü ay. Çok teşekkür ederim onu aldığın için. Bakacağım ona. Shinuppo yedinci ay. Blood Fever beşinci ay. Satın alanlar ne olacak? İade edebilirsiniz. Easy Frap işine girilebilir. Mantıklı. Çözücü gibi kanıtlaması zor. Pek zor olması. Kanıtladılar. Yo, direkt şu anda kanıtladılar direkt. Adamlar direkt kanıtladılar şu anda. Kanıtlı. Ya evet bu arada. Bir saniye.